Herkese selamın aleyküm dostlar. Dolandırıcı bahis siteleri serimizin yeni bölümünde konuğumuz Betcom. Arkadaşlar, belirtmek istiyorum ki birçok site iş bilmezliğinden bu şekilde hatalara düşüyorlar. Fakat gene de dikkatli olmak lazım dostlar. Ufakta olsa para paradır. Neden boşa kaptırasınız? Gene de dostlar, sizler benim gösterdiğim ve yorumlarda sizin yazdığınız bu sitelerden uzak durun. Videomuzda gözüken firmada, piyasada karşılaştığımız en büyük problemleri gözlemliyoruz. Para yatırdığınız zaman problem yaşamanız ve çekim yaparken problemler yaşanması, eksik çekim bile ödemişler dostlar. Bu tarz basit hatalar bizleri, yani oyuncuları firmadan uzaklaştırmak için yeterlidir. Zaten bir sürü problem yaşanıyor. Dostlar üstüne sitenin iş bilmezlikleriyle uğraşmaya gerek yok. Büyük sitelerde oynayın, kafanız rahat etsin, yorumlarda sizlerde uzak durulması gereken siteleri yazın. Dostlar, emin olun ki sitelerde izlemekte bu videoları yazdığınız yorumlar onlara da ön ayak olacaktır. Yanlışlıkları düzelteceklerdir. Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizler için haftada üç gün bu tarz içerik yükleyeceğim. Kanalımıza abone olun, dolandırılmayın dostlar.